Gençler merhaba. Bu dersimizin konusu aşağıdan yukarıya atış hareketi olacak. Son dersimizden çıkarken demiştim ki sıradaki konumuzda ilk defa yavaşlama hareketi göreceğiz. Tabii yine her zamanki gibi hava direncinin olmadığı durumdan bahsediyorum. Neden yavaşlama hareketi görelim? Şimdiye kadar niye hızlanma gördük? Çünkü şimdiye kadar aslında iki tane atış hareketi gördük. Serbest düşmeye bıraktık ve aşağıya fırlattık. Her zamanki gibi cisme etki eden tek kuvvet ağırlık kuvvetiydi. Duran cismi ağırlık kuvveti hızlandırdı. Ya da aşağıya doğru giden cismi, aşağıya doğru fırlatılan cismi aynı yöndeki ağırlık kuvveti hızlandırdı. Şimdi ise cismi yukarıya fırlatacağız. 15 metre bölü saniyelik bir ilk hızla buradan yukarı yönlü bir cisim fırlatacağız. Yukarıya fırlattım, yavaşladı, yavaşladı, durdu ve aşağıya doğru hızlanmaya başladı. Acaba hangi ivmeyle yavaşladı, hangi ivmeyle hızlandı? Bunun hız zaman grafikleri ve denklemleri nasıl olur? Bunlara bakacağız. Elimizde bir cisim var. Yukarıya doğru bir kuvvet uygulayıp ona yukarıya doğru bir hız kazandırıyoruz. Geçen derste de söylediğim gibi ben elimden çıktıktan sonrasıyla ilgileniyorum. Elimin uyguladığı kuvvet şu an incelediğim ekranda yok artık. Bu cisim elimden çıktı. Bir hız kazandıktan sonra elimden çıktı. Üzerine etki eden kuvvet her zamanki gibi sadece ağırlık kuvveti olacaktır. Hava direnci ihmal edilmiştir. Cisim yukarıya doğru gitmek istiyor. Zıt yönde bir kuvvete maruz kalıyor. O zaman yukarı doğru çıkarken yavaşlayacağı anlamına geliyor. Yavaşlar, yavaşlar, yavaşlar ve tepe noktasında anlık olarak bu arkadaşın hızı sıfır olur. Tepe noktasına çıkınca aşağıya doğru olan ağırlık kuvveti yok olmadı tabii ki. Hala aşağıya doğru ağırlık kuvvetine mg'ye maruz kalıyor. Şu an bu hareketin ikinci yarısı için şöyle düşünebiliriz. Burada duran bir cisim var. Anlık da olsa. Üzerine aşağı doğru bir kuvvet uygulanıyorsa o kuvvet yönünde hızlanmaya başlar. Aşağıya doğru hızlanacaktır. Hatta ilk hızı sıfır olduğu için buradan sonrası serbest düşmedir bile diyebiliriz. Bu arkadaş havadayken elimden çıktıktan sonra üzerindeki net kuvvet mg'dir. F eşittir ma'da yazıyorum bunu. Bütün atışlarda yaptığım gibi kütleler birbirini götürüyor. Yine bu cismin ivmesi yer çekimi ivmesi çıkıyor. Yine bu adamın hızı değişiyor ve her zamanki gibi 10-10 değişiyor. İvmesi 10 metre bölü saniye kare yer çekimi ivmesi. Şu ana kadar bu değişim hep hızlanma şeklinde olmuştu. İlk defa yavaşlıyor dediğim bölgede azalma şeklinde olacak. Hızı yukarı çıkarken 10-10 azalacak, aşağı inerken 10-10 artacak. Diyelim ki ben bu arkadaşı 30 metre bölü saniyelik bir hızla fırlattım yukarıya. 30 metre bölü saniyelik hızla fırlattıysam 1 saniye sonra hızı 20 metre bölü saniyeye düşecek. Sonraki 1 saniyede hızı 10 metre bölü saniyeye düşecek. Sonraki 1 saniyede hızı sıfıra düşecek. Buradan sonra serbest düşme. Anlık olarak duran cisim, ilk hızsız cisim yer çekiminin etkisiyle düşmeye başlayacak. İvme hala 10. Dolayısıyla 1 saniye sonra hızı 10'a çıkacak. Bir sonraki saniye 20'ye çıkacak ve yere düştüğü anda hızı yine 30 olacak. Elimden çıktığında hızı neyse geri indiğinde de hızı o. Her zamanki gibi ilk olarak denklemlere, sonrasında da grafiklere bakacağız. Hız denklemimiz, yer değiştirme denklemimiz ve zamansız hız denklemlerimiz var. Formüllerimizde araya eksi işaretleri gelmiş. Aa evet hocam yavaşlıyor. Dolayısıyla yavaşlıyorsa eksi işaret alıyoruz. En başta yavaşlıyor doğru.
Ama hareketin ikinci kısmında tepe noktaya ulaştıktan sonraki kısmında hızlanıyor. Şimdi ben burada ne alacağım? Çıkarken eksi, inerken artı mı alacağım? Hayır, hep eksi alacağım. İşte kafa karışıklığı yaşanıyor dediğim, geçen derslerde bahsettiğim şey burası. Eğer sen bu formülleri yavaşlıyorsa eksi al, hızlanıyorsa artı al olarak öğrendiysen burada kafan karışır. Çünkü bu adam yukarı doğru çıkarken yavaşlıyor, aşağı doğru inerken hızlanıyor. Hızlandığı kısımlar için hangi formülü kullanacağım? Yine bunları kullanacaksın. Yine eksi alacaksın. Ama hocam hızlanıyor. İşte asıl mantık oradan gelmiyordu. Bu formüllerde niye arada eksi var tartışalım. Yukarısı artı yön kabul edilir, aşağısı eksi yön kabul edilir. Bu arkadaşın yukarıya çıkarkenki bir denklemini yazmak istiyorum. Mesela yer değiştirme denklemini yazmak istiyorum. Bu adamın şurada olduğunu hayal edelim. Tam tepe noktasına ulaşmadı, hızı azaldı ama sıfır değil. Burada bir son hızının olduğunu düşünelim. İlk konumu burası olsun, son konumu burası olsun. Hareketin sadece bu kısmı için bir yer değiştirme denklemi yazalım. Yani şunun üzerinden tartışalım. Yer değiştirme vektörüm bu. Nereye gösteriyor? Yukarıyı gösteriyor. O zaman bunun başında artı var. Yukarısı artı yön çünkü. İlk hızım şu arkadaş. Nereye gösteriyor? Yukarıyı gösteriyor. O zaman bunun başında artı var. 1 bölü 2 gt karede vektörel olan tek şey yerçekimi ivmesi. T skaler büyüklük biliyorsun. Yerçekimi ivmesi nereye gösteriyor? Yerçekimi ivmesi her zaman aşağıyı gösterir. Yere doğrudur, dünyaya doğrudur. Dolayısıyla bunun başında eksi vardır. Artı var, artı var, eksi var. Hızlanma, yavaşlamayı boş ver. İşte niye artı var, niye eksi varı görüyorsun. Hocam şimdi sen bir şey açıklamış olmadın ki. Yukarı çıkarken yavaşlıyordu, yavaşladı diye eksi aldık. Tamam, o zaman şimdi de aşağıya doğru indiği bir yeri düşünelim. Mesela tepe noktasına çıktı, sonra aşağı doğru hızlanmaya başladı. Bu bölgede hızlanıyor biliyorsun. Son hızı buradan geçerken olsun. Şunu artık iptal ettik. Bunu inceledik. Şu an yer değiştirme vektörü nedir? İlk konumu burası, son konumu burası. Sakın şöyle çapraz bir şey çizme. Düşeyde bir şey çizmelisin. Çünkü bu adam düşeyde hareket ediyor. Çıktığı hat üzerinden geri dönüyor. Simülasyonu hatırla. Ama hocam burada bunu biraz yana gitmiş olarak çizmişsiniz. Bunu görebilelim diye çiziyoruz. Yoksa bu adam yukarı gidiyor, sonra biraz yana kayıp aşağı inmiyor tabii ki. Yukarı çıkıyor, aynı hat üzerinden geri geliyor. Şimdi bu adam geri geliyor, aşağı iniyor, hızlanıyor. En baştan itibaren ilk konum burası, son konum burası. O zaman yer değiştirme vektörüm ilk konumdan son konuma çizilen bu vektördür. Ve dolayısıyla yine yukarıyı gösterdiği için başında artı vardır. İlk hız zaten yukarıya doğru. Adı üzerinde yukarıya fırlatma hareketi bu. Başında artı var. Yer çekimi yine aşağı doğru, başında eksi var. Dolayısıyla ister yukarı çıkarkenki bir noktayı incele, ister aşağı inerkenki bir noktayı incele. Yer değiştirme bulmak istiyorsan araya eksi koymalısın. Hız denkleminde ne yapacağız? Hız denkleminde son hız sıkıntı olabilir. Orada dikkatli olman lazım. Mesela yukarı çıkarkenki durumu inceliyorum. Daha tam tepeye ulaşmadı. Şurada bir son hızı var. Buradan buraya gelmesine bakıyoruz. İlk hız zaten yukarıyı gösteriyor. İvme zaten aşağı gösteriyor. Başında eksi var. Son hız da yukarıyı gösterdiği için, artıyı gösterdiği için başında artı var. Dolayısıyla buradan buraya gelmeyi inceliyorsan denklem bu. Ama buradan buraya gelmeyi inceliyorsan ve hız denklemi yazacaksan dikkatli olmalısın. İlk hız yukarı gösteriyor. Artı var. İvme aşağı gösteriyor. Eksi var. Son hız şu an nereye gösteriyor? Aşağıya gösteriyor. Bunun başına eksi koyacaksın. Başlangıçtan itibaren inişe geçtiğim bir noktadaki hızı bulacaksan son hızın başına eksiği koymayı unutmamalısın. Özellikle bu son hızın başına eksiği koyma mevzusunu ileride soru çözerken, ortalama hız yöntemi yaparken sana tekrar hatırlatacağım. İşimize ileride yarayacak. Grafik Grafiklerimizi çizelim. Hız zaman, ivme zaman, konum zaman. Bu arkadaşın bir ilk hızı var. Yukarıya doğru fırlatıldı. Yukarısı artı yön olduğu için ilk hızımızı artıda işaretleyeceğiz. Yavaşladı, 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 durdu ve sonra aşağıya doğru hızlanmaya başladı. O zaman bu grafiği çizersem yavaşlayacağım, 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 duracağım. Hızım sıfıra indi, durdum. Sonra eksi yönde hızlanmaya devam edeceğim. Hareket videolarını hatırla. Hız zaman grafiğinde artıdan eksiye geçtiğimizde yön değiştiriyorduk. Çünkü artı hız değerleri artı yönde gittiğimizi, eksi hız değerleri de eksi yönde gittiğimizi söylüyordu. O yüzden şu x eksenini kestiğimiz noktada yön değiştirmiş oluyorduk. Tam olarak şu nokta yön değiştirdiğimiz noktadır. Şimdi zaman ekseninde bu neye karşılık geliyor? Başlangıçtan itibaren hızımızın sıfır olduğu ana karşılık geliyor. Buna çıkış süresi dersem burası t çıkıştır. Daha sonra bu arkadaş aşağıya iniyor. Buraya da t iniş dersem t çıkış artı t iniş t uçuş olarak isimlendirilir. Uçma süresi, havada kalma süresi olarak. Dolayısıyla hareketin tamamı kaç saniye denildiğinde uçuş süresine bakarsın. Hareketin tamamı bu grafiğin tamamı olduğuna göre grafiğin sonundaki zaman işaretlemesi t uçuş olacaktır. Şurası t çıkıştır, şurası t iniştir. Hepsinin toplamı, tamamı t uçuştur. Ve şekle dikkat edersen V0 ile fırlatılan adam eksi V0 ile yere inmiş. Eksi zaten yönden dolayı geliyor. Hız vektörü artık aşağıya gösteriyor. Fırlatıldığım hızla geri dönmüşüm. Çünkü hareket simetrik. Çünkü sürtünme yok. Çünkü enerji korunur. Eğer ben bir cismi 30 metre bölü saniyelik hızla yukarı fırlatırsam 3 saniyede yukarı çıkar. Hızının 0 olduğu ana kadar 3 saniye geçer. Nereden anladım ben onu? Çünkü ivmesi 10. Yer çekimi. Hızı 10 10 azalacak. 30'dan 0'a o zaman 3 saniyede gidersin. 3 saniyede buraya çıktıysam 3 saniyede de aşağıya inerim. 30'la fırlatıldıysam 30'la yere inerim. Enerjinin korunumundan düşün. Burada bizim bir kinetik enerjimiz var. 1 bölü 2 mv kare kadar. Şurası yer seviyesi olsun. Bu seviyeye göre potansiyel enerji yok. Yukarı çıktıkça kinetik azalıyor, potansiyel artıyor. Tepe noktasında kinetik yok, hız yok, potansiyel var. Aşağı düştükçe potansiyel azalıyor, kinetik artıyor. Yere indiğinde sadece kinetik var. Sürtünme olmadığına göre, enerji kaybı olmadığına göre mekanik enerji korunur. Dolayısıyla başlangıçta ne kadar enerjim varsa son durumda da o kadar enerjim olmalı. Kütle aynı, 1 bölü 2 sabit sayı. O zaman başlangıçta ne kadar hızım varsa son durumda da o kadar hızım olmalı. Çünkü aynı 1 bölü 2 mv karelik enerjiye sahip olmalıyım. İşte o yüzden aşağı inerken de 3 saniyede iniyorum. Çünkü 0 hızdan 30 hıza ivmem 10'sa 10, 20, 30, 3 saniyede ulaşırım. Hatta aynı enerjinin korunumundan dolayı dikkat edersen yukarı çıkarken ve aşağı inerken aynı seviyede hızlar eşit. Diyelim ki ben bunu 30'la fırlattım. Yavaşladı yukarı çıkarken şuradaki hızı 10 metre bölü saniye oldu. Yukarı çıktı, hızı 0 oldu. Sonra aşağıya düşüyor. Aynı yerden geçerken hızı bu sefer eksi 10 olur.
Yönden dolayı eksi, büyüklük yine 10 olur. Çünkü enerji korunumu. Bu seviyeye göre enerji korunumu yazarsam bu siyah çizgiye göre potansiyel enerji yok. Çünkü tam o çizgideyiz zaten. Burada ne kadar kinetik varsa aşağı inerken de aynı noktada o kadar kinetik olmalı. Çünkü tekrar söylüyorum, mekanik enerji her yerde korunur çünkü sürtünme yok. Cismin fırlatıldığı noktadan çıkabileceği en son nokta, hızının sıfır olduğu nokta H max olarak isimlendirilir. Bu aynı zamanda tepe noktasına ulaştığımda sahip olduğum yer değiştirmedir. Biz bu hız zaman grafiğinde tepe noktasına tam şu anda ulaşmış oluyoruz. Hızımızın sıfır olduğu an. Hız zaman grafiğinin altındaki alanda yer değiştirmeyi verdiği için şu bölge, buranın alanı H max'ı verir. Daha sonra ne yapıyoruz biz? Aşağıya iniyoruz. Başlangıç konumunu bu sefer burası kabul edersem ilk konum orası olursa son konum burası. Bu da işte aşağı inerken sahip olduğum yer değiştirmedir. Bu da eksi H max'tır. Niye eksi? Çünkü aşağıya gösteriyor. İşte orası da tam olarak buranın alanıdır. Ve gördüğün gibi bu mavi ile bu kırmızı simetriktir. Buradaki alan neyse buradaki alan da odur. Zaten toplamda yer değiştirme ne? Başladığım noktaya geri geldim. Toplam yer değiştirme sıfır olmalıdır. En baştan itibaren düşünürsem fırlatıldığım noktaya geri geldim. İlk konumum aynı, son konumum aynı. Dolayısıyla en baştan itibaren buradaki artı H max ile buradaki eksi H max birbirini götürür, sıfır yer değiştirme olur. İvme zaman grafiğimizi çizersek her zamanki gibi ivmemiz, bunu en başta ispatlamıştık zaten. Cisim elimden çıktıktan sonra üzerindeki tek kuvvet ağırlık kuvvetidir. Mg eşittir MA'dır. Kütleler birbirini götürür ve ivmen yerçekimi ivmesine eşit olur. Yerçekimi ivmesi de her zaman aşağıyı gösteren sabit bir sayı olduğu için şurada eksi G'de bu arkadaşı işaretlersin. Bu zaten bütün atışlarda limit hız konusu hariç aynı şekilde çizildi. Konum zaman grafiğini çiziyoruz. Başlangıç konumumuzu sıfır aldık. Başlangıç konumumuz sıfır. Yukarı çıkarken yavaşlayan hareket yapıyoruz. Aşağı inerken hızlanan hareket yapıyoruz. Bunu simülasyon üzerinden bir görelim neye benziyormuş. Bak en son simülasyon yukarıdan aşağıya fırlatmada kalmış. Eksi yönde hızlanmada kalmış. İvme zaten her zamanki gibi eksi de sabit. Yerçekimi ivmesi. Eksi hız değerinden daha büyük değerlere doğru gitmişiz. Konum zaman grafiğimiz de böyle oluşmuş. Şimdi ben ne yapıyorum? Sadece ilk hızımı değiştiriyorum. Yukarı doğru fırlatılıyorum. Hızım artı olacak. Dolayısıyla ben ilk hızımı yukarı kaydırıyorum. Konum zaman grafiğinin nasıl değiştiğine dikkat et. Hız zaman grafiğinin eğimiyle oynamadığım için ivme zaman grafiğinin değişmediğine de dikkat et. Bak tam olarak şurada duralım. Artı hız değerinden başladım. Yavaşladım, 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 durdum. Eksi tarafa geçtim, aşağı döndüm ve hızlandım. İşte bu aşağıdan yukarıya fırlatma hareketinin grafiğidir. Konum zaman grafiğim de bu şekilde oluşmuştur. Evet bak sıfır konumundan başladım. En nihayetinde sıfır konumuna geri döndüm. Elimle fırlattım, tekrar elimle tuttum. Başlangıç konumu aynı, bitiş konumu aynı. Yer değiştirme toplamda sıfır. Peki bu eğimler niye böyle? Çünkü konum zaman grafiğin eğimi bize hızı veriyor. Teğetler çiziyorum bu eğimi anlamak için. Şöyle bir teğet var, sonra şu var, sonra şu var. Gördüğün gibi teğetler sağa yatık. Yani artı yönde gidiyorum ve teğetler düzleşiyor, yani yavaşlıyorum. Tam tepe noktasında sıfır eğimli yatay bir teğet var. Sıfır eğim, hız yok demek. Durduk. Evet burası çıkabildiğimiz son nokta. Anlık olarak durduk. Sonra ne olacak? Sonra yön değiştirip hızlanmaya başlayacağız. Teğetimizi çizdik. İlerideki bir Zamanda bir daha çizdik. İlerideki bir zamanda bir daha çizdik. Gördüğün gibi teğetlerimiz artık sola yatık. Yani eksi yönde gidiyorum. Evet, aşağı düşüyorum. Ve teğetlerimiz dikleşiyor. Yani hızlanıyorum. Evet, eksi yönde hızlanıyorum. O zaman konum zaman grafiğimizi çizersek artı yönde yavaşlama grafiği böyledir. Eksi yönde hızlanma grafiği de şöyledir. Burası tam tepe noktasında hızımın sıfır olduğu andır. Eğimin olmadığı dümdüz bir teğetin olduğu yerdir. İşte burası T çıkıştır. Çünkü başlangıçtan itibaren hızımın sıfır olduğu ana kadar geçen süreye çıkış süresi diyoruz. Buradan sonra inişe geçtik. Şurası iniş süresidir ama biz buraya T iniş yazmayız. Çünkü bu mavi nokta tamamını temsil eder. Buraya T uçuş yazarız. Toplam süredir, havada kalma süresidir. Şu uzunluk T çıkışı anlatırken şu uzunluk T inişi anlatır. Tamamı da T uçuşu anlatır. Peki burası konum ekseninde neye karşılık gelir? H max'a karşılık gelir. Çünkü burası tepe noktası, yani şurası. Başlangıcı sıfır konumu kabul edersem sıfır konumundan Hmax konumuna yer değiştirmiş durumdayız. İşte şu vektörden bahsediyoruz. Burası Hmax konumudur. İki tane notumuz var. Bunları bir inceleyelim. Hava direnci önemsiz ise cismin çıkışı ve atıldığı seviyeye inişi simetriktir. Bunu konuştuk ama simülasyonla da görelim. Diyelim ki cismimizi yukarıya doğru 15 metre bölü saniyelik hızla fırlatacağız. Kaç saniyede yukarıya çıkar? 15 ile fırlatıyorum. Saniye başına hızı 10 azalacak. Mesela 30 ile fırlatırsam 3 saniyede yukarı çıkar. Hızı 20 olur, 10 olur, 0 olur. 3 saniyede çıkar. Yani aslında o 3'ü 30'u 10'a bölerek bulduk. Yani aslında farkında olmadan hız denklemini kullandık. Son hız eşittir ilk hız eksi gt diye bir ifademiz var. Şimdi ben bu cismi fırlattığımda tepe noktasına kaç saniyede çıkar diye düşünüyorum. Çıktı, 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 çıktı. Tepe noktasına geldiğinde anlık olarak hızı 0 oldu. Dolayısıyla son hızı 0 kabul edeceksin. İlk hızı 30 olduğunu düşünelim. Eksi 10 çarpı t, g yerine 10 yazdım. 10t eşittir 30 çıkar. T buradan 3 saniye çıkar. Yani aslında fırlatma hızını V0'ı yer çekimi ivmesine bölersen T çıkışı buluyorsun. 30 ile fırlatılan adam 3 saniyede çıkar. 15 ile fırlatılan adam 1,5 saniyede çıkar. Biz bunu 15 ile fırlatalım. 15 ile fırlattım. Yukarıya çıktı, aşağıya indi. İşte bu aşağıdan yukarıya fırlatma hareketi. Bakalım kaç saniyede yukarı çıkmış? 1,5 dedik ama tam 1,5 çıkmayacak. 1,53 çıktı. Neden? Çünkü biz yer çekimi ivmesini 10 alıyoruz ama bu simülasyon gerçekçi bir simülasyon. Gerçek değeri alıyor, 9,8 alıyor. O yüzden 1,53 çıkıyor. Çok takılmayalım. Ben ne dedim? Çıkışla iniş simetriktir hava direnci yoksa. O zaman 1,53 saniyede yukarı çıktıysa 1,53'te de aşağı inmeli. Toplam uçuş süresi, havada kalma süresi 3,06 olmalı. Yukarı çıkış 1,53, aşağı iniş de 1,53 olacak. O zaman toplamda 3,06 olmalı. Bakıyorum. Evet, aynen öyle. 3,06. Demek ki çıkışla iniş simetrik. Demek ki 15 ile fırlatıldıysam 15 ile de yere indim. Cismin maksimum yükseklikte sahip olduğu ivme sıfır değildir. Bu da öğrencilerin birçoğunda olan bir kavram yanılgısı. Tepe noktasında bu arkadaşın hızının sıfır olduğunu söyledik. Acaba tepe noktasında ivmesi yok mudur? Hocam hızı yoksa ivmesi de yoktur. Hayır, hızı olmamasına rağmen ivmesi olabilir. Çünkü ivme hız değildir. İvme hızdaki değişimdir. Ve buradaki sıfır hız değeri o değişimin bir parçası olabilir. İvmenin olup olmadığını en güzel anlayacağımız yöntem F eşittir ma'dır.
Bu adam şurada. Yukarıya doğru çıkıyor. Belli bir hızı var. İvmesi nedir? Üzerine etki eden kuvvete bakarsın. Ağırlık var, mg var. Başka bir kuvvet var mı? Yok. Mg eşittir ma yazarsın. Kütleler birbirini götürür. İvme yerçekimi ivmesi çıkar. Veya bu adam aşağıya iniyor. Hız vektörü artık böyle aşağı düştüğü için ivmesi nedir acaba? Yukarı çıkarkenki ivmesiyle aşağı inerkenki ivmesi aynı mıdır? Tabii ki aynıdır. Üzerine etki eden kuvvet nedir dediğimde yine aşağıya doğru mg'yi göstereceksin. Yine aynı denklemi yazacaksın. Yine aynı g'yi bulacaksın. Bu adam tepe noktasında. Hızının sıfır olduğu yerde anlık olarak. Acaba ivmesi var mıdır? Tabii ki vardır. Aşağı doğru çünkü hala mg var. Hareketin tamamında aşağı doğru mg var. Hızımın ne olduğu beni ilgilendirmez. Mg varsa net kuvvet vardır. Net kuvvet varsa ivme vardır ve o da G'ye eşittir. Çünkü kütleler birbirini götürür. Hava direnci olmadığında atış hareketlerinin kütleden bağımsız olduğunu tekrar hatırlayalım. Yani ben buradan top mermisi fırlattığımda yukarıya çıkma süresi 1.53 ise golf topu fırlatırsam da aynı hızla 15 metre bölü saniyede, şu an göremedin ama hatta şöyle yapalım, baştan yapalım. Tekrar attım. Küçücük bir golf topu fırlattım. Bunun da yukarıya çıkma süresi 1.53'tür. İnsan fırlatmam genelde çok istenir. Hadi insan fırlatalım. İnsan da fırlatırsam tepe noktasına çıkma süresi 1.53'tür. Kütleden bağımsızdır. Ama hocam benim aklım almıyor. Adamın hızı yok ki. Hızı olmayan şeyin hız değişimi de olmaz. Hayır, sıfır hızdaki sıfır bir hız değeridir. 3'ten farkı yoktur. 5'ten farkı yoktur. Mesela buraya bir hız zaman grafiği çizdik. Buradaki hız zaman grafiğinde V0 ilk hızla fırlattık. Aynı seviyeye düştüğünde, atıldığı yere düştüğünde eksi V0 ile yere indi. Şimdi bu grafiğin eğimi ivmeyi veriyor. Bu tek parça çizgi. Tek parça çizgi ise her yerde tanjant aynı demektir. Açı aynı demektir. Şuradan baktığımda alfa vardır. Buradan baktığımda alfa vardır. Sıfırın olduğu yerden baktığımda da alfa vardır. Ne bileyim, eksi değerlerde de alfa vardır. Eğim değişmiyor ki. Daha dik olmuyor, daha düz olmuyor. O zaman ivme her yerde aynı. Aa, burada hız sıfır, o zaman orada ivme yok diye bir şey demiyorum. Diyelim ki şuradaki hız 5 metre bölü saniye. Aa, 5 metre bölü saniye hız var, o zaman ivme olmaz diyor musun? Demiyorsun. O zaman aynı çizginin üzerindeki bir hız değeri olan sıfırı gördüğünde de burada ivme olmaz demeyeceksin. 5 ile 0'ın bir farkı yok. İkisi de hız değeri. Önemli olan hız değişimidir. Bu çizginin eğimidir. Ve bu hiç değişmemektedir. O zaman her yerde aynı ivme vardır. Soru çözdükçe mevzular oturur. Birinci sorumuza bakalım. Hava direncinin önemsenmediği ortamda bir cisim yukarıya doğru 30 metre bölü saniye hızla fırlatılıyor. Buna göre cismin maksimum yüksekliğe ulaşma süresini bulunuz. Cismin çıkabileceği maksimum yüksekliği bulunuz. 4 saniye sonraki yerden yüksekliğini bulunuz. Çok güzel. Bütün mevzuyu özetleyeceğimiz bir soru. 30 ile fırlatıyorum. Saniye başına hızım 10-10 azalacak ve tepe noktasına ulaştığında bu adamın hızı anlık olarak 0 olacak. Sonra aşağıya doğru düşmeye başlayacak. Ama ben öncelikle maksimum yüksekliğe, yani H max'a ulaşma süresini bulmak istiyorum. İvme 10. Yer çekimi 10-10 azalacak. Dolayısıyla bu adam tepe noktasına 3 saniyede ulaşır. Çünkü çıkış süresi fırlatma hızının yer çekimi ivmesine bölünmesiyle bulunur. Nereden bulduk bunu? Hız denkleminden. Son hız eşittir ilk hız eksi g çarpı t'den bulduk. Son hızı 0 alırsan, yani şu alırsan, o zaman t çıkış olmuştur. Çünkü son hızın 0 olduğu yere ulaşmak çıkış süresi demektir. Buradan da t çıkışı çektiğimizde bu arkadaş olur.
A şıkkının cevabını bulduk. Çıkabileceği maksimum yüksekliği bulunuz. Şimdi öğretmenler derler ki bunun da formülü var gençler. H max eşittir V0'ın karesi bölü 2G diye formül verirler. Bu ne biliyor musunuz? Bu zamansız hız denklemi aslında. Zamansız hız denklemi ne? Hemen altına yazıyorum şuraya. Son hızın karesi eşittir İlk hızın karesi eksi 2GH. Aşağıdan yukarıya fırlatma hareketinde buraya eksi aldığımızı biliyorsun. Şimdi ben yine maksimum yüksekliği bulduğum için şu H'a H max dediğim için buradaki son hızdan kastım yine şu arkadaş olacaktır. 0 olacaktır. Yani bunun yerine 0 yazacaksın. O zaman burayı düzenlersem bu eksi 2GH max'ı öbür tarafa attım. Artı oldu. 2GH max eşittir. Şurada V0'ın karesi var. H max eşittir V0'ın karesi bölü 2G olur. Bu arkadaşın ilk hızı 30. O zaman karesini aldım, 900 oldu. 2G yerçekimi ivmesinin 2 katı yani 20. 900 bölü 20 de 45 metre yapar. Peki gerek var mıydı? Yoktu. Ortalama hızdan yapabilirdik. Düzgün yavaşlıyoruz çünkü. İlk hızımız 30. Son hızımız 0. X eşittir V ortalama çarpı çıkış süresi. İlk hız 30, son hız 0. Topla 30. Böl 2'ye 15. Ortalama hız 15. Kaç saniyede çıkıyorduk yukarıya? 3 saniyede. Hareket süremiz 3 saniye kabul edildiğinde burası 45 metre çıkacaktır. H max 45 metredir. Burada bir şey daha söyleyeyim. Aslında bu formül bir enerji formülüdür. Zamansız hız denkleminden çıkartmana gerek yok. Bu formülden haberdar olmasan bile bunu çıkartabilirsin. Bunun burada bir kinetik enerjisi var. 1 bölü 2 m çarpı V0'ın karesi olarak. Yer seviyesine göre burada bir potansiyel enerji var. MGH max olarak. Hızım yok. Tepe noktasında kinetiğim yok. Sürtünme olmadığı için mekanik enerji korunacak. 1 bölü 2 m çarpı V0'ın karesi MGH max olacak. Buradan m'ler birbirini götürecek. H max'ı yalnız bırakıyorsun. Bu g'yi şunun altına atıyorsun. V0'ın karesi bölü 2g oluyor. Yani atışlarda formül bilmene gerek yok. Soruyu enerjinin korunumundan bile çözebiliriz. Bu 45 metre için son taktiğimi veriyorum. Hocam yeter diyebilirsin ama C şıkkını da düşünerek bunu yapıyorum. Şimdi 45 metre çıkabileceğim son yüksekliktir diye hesapladık. Ne demiştim konuyu anlatırken? Demiştim ki bu hareketin ikinci yarısı yani aşağıya düştüğüm yer serbest düşmedir. Çünkü ilk hızım yok. Yer çekiminin etkisiyle hızlanmaya başlayacağım. Ve kaç saniye düşeceğim? Çıkışla iniş simetrik olduğu için 3 saniyede aşağıya ineceğim. Şunları temizleyelim, kafamız karışmasın. O zaman diyebilirim ki ben 3 saniye boyunca serbest düşeceğim. Kaç kaç düşeriz? Önce 5 metre düşeriz, sonra 15 metre düşeriz, sonra 25 metre düşeriz ve yere ulaşmış oluruz. 5, 15, 25. Toplam kaç metre? 45 metre. Çıktığım mesafeyi aynen yere indim ve 45 buldum. Böyle de bulabiliriz. O zaman C şıkkına baktığımda 4 saniye sonraki yerden yüksekliği diyor. Bu adamın tepeye ulaşması 3 saniye sürdü zaten. 3. saniyede tepedeyiz. 1 saniye daha geçmesi lazım ki 4 saniye olsun. Sonraki 1 saniye artık serbest düşme ve bunların her biri 1 saniyede gerçekleşiyor. Tepe noktasından sonra 1 saniye düşmek demek 5 metre daha düşmek demek. Dolayısıyla düşmem gereken 15 ve 25 metre kaldı demek. C şıkkımın cevabı 40 metre demek. Ya da işte o hız formülündeki son hızın yönü önemli. Dikkat et, eksi de alabilirsin, artı da alabilirsine geldik şimdi. Hız formülünü yazmayacağım. Yine ortalama hızı yazacağım. Ama dikkatli olmam gereken bir şekilde yazacağım. Şimdi ben bu adamı fırlattım. Tepe noktasına ulaştığında anlık olarak hızı 0. Buradan buraya 3 saniyede geldi.
Sonra bu adam 1 saniye düşecek. Çünkü toplam 4 saniyeyi soruyor. Buraya geldik. Bunun artık aşağıya doğru bir hızı var. Hızlanmaya başladı. Hareketin ikinci yarısı serbest düşme. İlk hızım 0. 1 saniye düşerse hızım 10 metre bölü saniye olur. Ortalama hız yazıyorum. X eşittir V ortalama çarpı zaman. 4 saniyelik hareket için yazıyorum. T yerine 4 yazacağım. T yerine 4 yazarsan başlangıçtan itibaren 4 saniye boyunca ne kadar yer değiştirdiğini bulursun. İşte bu x 4 saniyelik yer değiştirmedir. Başlangıçtan itibaren 4 saniye sonra şuraya geldiğime göre benim yer değiştirme vektörüm budur. İlk konum, son konum. İşte ortalama hızdan bulmaya çalıştığım x tam olarak budur. Bu da zaten C şıkkının sorduğu şey değil mi? Yerden yükseklik işte bu mavi vektör. Güzel. O zaman bu x benim aradığım cevap. Ortalama hıza ne yazacağım? Hocam ilk hızımız 30, son hızımız 10. Dolayısıyla toplayacağız, 2'ye böleceğiz. Hayır. İlk hızımız 30 artı son hızımız eksi 10 bölü 2. Bu adam 10 değil ki. Büyüklük olarak 10. Bu adam aşağıya gidiyor. Aşağısı eksi yön. Bu adam eksi 10 aslında. Bu artı 10 sa yukarıyı gösterdiği için bu da eksi 10. İşte o yüzden o hız denkleminde son hıza dikkat et demiştim. Eksi de olabilir. Yukarı çıkarken alırsan artı da olabilir. Ortalama hızı hesaplarken bile dikkat etmelisin. İşte başına eksi koymalısın. Burası 30 eksi 10 olur 20. 20 bölü 2'den burası 10 olur. 10 çarpı 4'ten kaç metre çıkar? 40 metre çıkar. İşte bu x mesafesi 40 metredir. Ben de öyle bulmuştum zaten. Mesela başladığı noktaya geri geldiğinde ne kadar yer değiştirmiştir dersem 0 dersin değil mi? Tekrar söylüyorum, biz bunu görebilelim diye yana çiziyoruz. Yoksa şu an aynı yere düştü. Başladığı yer aynı, bitirdiği yer aynı. O zaman şu an yer değiştirme 0. Bunu ortalama hız yöntemiyle nasıl bulurum? X eşittir V ortalama çarpı zaman. Zamanı 6 saniye yazacağım. Çünkü 3 saniye çıkıyorum, 3 saniye iniyorum. O zaman hareketin tamamını temsil ettiğimi anlatıyor buraya 6 yazmam. İlk hızım artı 30, fırlatma hızım. Yere düştüğümde simetrik olduğu için hangi hızla düştüm? Eksi 30'la düştüm. Dolayısıyla artı 30 artı, şunu sileyim şimdilik, eksi 30 yazacağım. Bölü 2 benim ortalama hızımdır. Çarpı zaman 6 saniyedir. Burası ne yaptı? 30 eksi 30 0 yaptı. 0 çarpı 6 0 yapar. Yani yer değiştirmem 0'dır. Evet, başladığım yere geri döndüm. Yer değiştirmem 0.